Emekli bayram ikramiyesi ödemeleri başlıyor. Ramazan bayramı ikramiyeleri için beklenen gün geldi. Emekli bayram ikramiyeleri için beklenen gün geldi, çattı. Bayram ikramiyeleri ne zaman ödenecek? Sorusunun cevabını arayan emekliler için ödemeler 29 Nisan tarihine kadar sürecek. Peki, 1100 TL emekli ikramiyesi ödemeleri kimlere yapılacak? Hangi emekliler ödemelerini ne zaman alacak? İşte emekli bayram ikramiyesi ile ilgili merak edilenler. Türkiye'deki tüm emeklilerin merakla beklediği bayram ikramiyeleri ödemeleri bugünden itibaren hesaplara yatmaya başlıyor. Bilindiği gibi, bayram ikramiyeleri 1100 TL olarak ödeniyor ve yılda iki kez Ramazan Kurban Bayramı olmak üzere uygulanıyor. Emekli bayram ikramiyesi ile ilgili merak edilen soruların yanıtları ve ayrıntılı ödeme tarihleri şu şekilde: kimler ikramiye ödemesini alabiliyor? SGK'dan yaşlılık, vazife malullüğü, malullük, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri alanlara ödenecek. Ayrıca SGK'dan aylık alan, şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahiplerine verilecek. İkramiye için başvuru gerekiyor mu? Hayır, emeklilerin ikramiyeleri için bir başvuru yapmalarına gerek bulunmuyor. Ödemeler otomatik olarak emekli maaşı aldıkları hesaplara yatırılacak. Bu konuda bazı dolandırıcılar emekliler ile irtibata geçiyor. Hiç kimseye bilgilerinizi vermeyin. Zaten otomatik olarak ikramiyeler yatırılıyor, bir işlem yapılmasına da gerek yok. Emekli maaşı olarak 2 aylık alanlar ne yapacak? Eşinden ve kendi emekliliğinden dolayı iki maaş alanlarda iki dosyadan hangisinde aylık oranı daha yüksek ise o dosya baz alınarak ödenecek. Böylece ikramiye tek bir dosya üzerinden ve bir adet verilmiş olacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.